İlişki kurmaya, bir yerden ticarete başlamaya dikkat etmek lazım. Doğru bir işin teslim edilmesi, doğru bir işin yapılmış olması karşı tarafta çok farklı bir bağ oluşturuyor. Afrika'da işin sistematik bir şekilde yapılmasından ziyade özellikle ikili ilişkilerin, başlangıçta bazı bağların kurulması daha kıymetli oluyor. Bu bağlamda benim tavsiyem öncelikle ilişki kurmaya, bir yerden ticarete başlamaya dikkat etmek lazım. O bir yerden başladığı zaman çorap söküğü gibi arkasından birçok şey gelebiliyor. Batı dünyasında malumunuz daha sistematik, daha mantığa dayalı, daha sisteme dayalı iş ilişkileri varken, sözleşmelere dayalı iş ilişkileri varken Afrika'da bu bir nevi bir ticari bağlantının ilk başlamış olması bile size karşı doğru bir işin teslim edilmesi, doğru bir işin yapılmış olması karşı tarafta çok farklı bir bağ oluşturuyor. Doğal olarak bence ilk başta o önemli ilişkilerin, ilişki ağının tesis edilmesi gerekiyor. Akabinde birçok iş ardı ardına konuları takip ediyor.